Ne yapıyor bunlar ya?
Yürüyor. Bu nasıl açılıyor kızım?
Yürüyorum.
Ne oluyor burada?
Gündüz gece.
<laughs> Biz valiz hazırlığına başladık.
Başladınız mı? Getirdim valizleri.
Evet. Bak. Nasıl?
Güzel.
Ama bu ne oldu böyle, saçlarımı ne yaptı ya?
Öyle ama o.
<laughs> Ay arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Çok güzel bir yere gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar en sevdiğimiz gündeyiz çünkü.
Tatile gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, sizin de yoğun isteğiniz üzerine her yıl olduğu gibi siz en çok bizden ne istiyorsunuz? Bir sene çekebiliyorum, bir sene çekemiyorum ama bu sene yine çekiyorum. Valiz videosu çekiyoruz. Şöyle bir göz attık, neyim var neyim yok diye bir baktım. Hiçbir şeyim yok. Yine kaldım ortada.
Tüh tüh tüh.
Yine kaldım ortada. Bu sene doğru düzgün hiç alışveriş yapmadım ana Taner. Bir tane bir şey aldın, o da bu. Bu ne? Tek bir body.
Artık eskileriyle idare et.
Şuradan başlayalım Linoş'um.
Bana bak.
Şuradan parayolarla başlayalım.
Eğer bunu giyersen yemin ederim seni tatile götürmem.
Ay arkadaşlar bu ne fena <laughs> oldu. Maço erkekler gibi oldu.
Para yok.
Evet.
Hele bir de para yok.
<laughs> Ne olmuş?
Giyemezsin.
<laughs>
Hak veriyorum sana Lina.
Herkes böyle kocasından falan çeker bu tarz <laughs> şeyleri. Ben kocamdan görmüyorum, Lina'dan görüyorum. Sana ne oluyor hak veriyorum diyorsun?
Babasının kızı. E doğru diyor ama.
Niye bunu bana sen aldırmadın mı orada güzel?
Diğerlerini, diğerlerini getir.
Bunu bana kim aldırdı?
Ben mi aldırdım?
Kim? Evet, birlikte aldık ya.
Yanlış almışız o zaman.
Bunu orada aldırdılar ya.
Bir ver bir ver. Gelin arkadaşlar gelin.
Nereye Linoş?
Ne oluyor?
Boş ver.
<laughs> Çöpe gidiyor herhalde.
Hayır.
Sakla kızım, sakla.
Saklamayacağım, ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Hayır, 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 hayır.
Yapacağım.
Olmaz, o yanlış olur kızım. Gerek yok, sakla. Sakladığı yere bak. Tamam, göremez o.
Şunu şöyle yapalım. Heh, bitti. Hadi gidelim.
Al portakalı. Ondan sonra karpuz.
O ne? O kadar çok alma ya. Pat pat atmaya başladı.
Bu domates.
Domatesimiz mi var bizim?
Evet domates bak.
Lina hatırlıyor, vardır demek ki.
Ne zaman almışız ya? Bebek için.
Aa simidim koy.
Bu ne? Simit mi?
Simit.
Simit.
Simitle ne işin var?
Al ya, lazım olur.
Koy koy.
Onu al, onu al. Şnorkeri al.
Ben mi koyacağım? Kendini al. Ay bu sene çok karmaşık başladım ya. Bu ne?
Arkadaşlar bacağımı sivrisinek yedi ya.
Bu ne bu? Ay her yerden bir şey çıkıyor.
Kaşınıyor.
Geçmiş olsun.
Bot mot bir şeyler.
Botunu alacağız.
Uuu, giderek burası çoğalıyor Taner.
E zaten bir kamyon bu tuttu.
Basket masket var, götüreyim mi bunu?
Götür götür oynarız.
Gerek yok.
Bir tane daha çıktı. Bu Lina'ya oluyor mu artık?
Evet o benim o benim.
O Lina'nın paleti.
Evet, şurayla bir başlayalım.
Bunlar bir valiz tutar zaten.
Arkadaşlar bu sefer iki ayrı yere gideceğiz. İlk olarak Antalya'sıyla da çok sıkıntılı bir valiz olacak bu. Değil mi?
Evet, bayağı kalabalık olacak. Araba inşallah alır.
Yani iki ayrı valiz yapsam, orada giyeceklerimi bir valiz yapsam, burada giyeceklerimi bir valiz yapsam daha kolay olur işim. Ama nerede ne giyeceğim belli olmadığı için artık orada ayıracağız. Giymediklerimi oraya götüreceğim. Ne yapayım?
Aynen, aynen zaten öyle olur.
Öyle yapacağız.
Başka bak çıkamayız içinden.
Yani başka türlü ayıramayız. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Tamamen ilgi alanımı dağıttı ya.
Valizle dolanıyor.
Evi turlayayım dedim.
Gel bana yardım et.
Tüh.
Şimdi şunlara karar verelim. Madem bunları döktük. Bununla havuzda yirmi dört saat çekmiştim arkadaşlar. Acayip eğlenmiştik. Yine çekmek istiyorum havuzda yirmi dört saat.
Evet, ortasından atlıyorduk ya.
Ortasından suya giriyorduk, çıkıyorduk, dışında yemek yiyorduk. Harikaydı. Yine yaparız ama bunu Kalkan'a gittiğimizde yaparız. Bu arada arkadaşlar bana çok soranlar oluyor. Yazlık evinizin tadilatı bitti mi? Bu sene sizi orada görecek miyiz? Ev ne durumda diye. Hem Instagram'dan hem de YouTube'dan soran arkadaşlarımız var. Evet, bu yazı orada geçirmek büyük bir hayalimdi. Şöyle üç ay doya doya okullar açılana kadar bir tatil yapmak istiyordum. Ama maalesef hala tadilat işimiz bitmedi. Şu an hala devam ediyor. Ağustos'a kadar falan yetiştirirsek Ağustos'u orada geçiririz. Ha, yatmak için bir sürü yatak var.
Olsun.
Şunu da alalım. Ay burası çok fazla oldu ya.
Ne ya? E bu bagaj doldu.
Bagaj doldu, neyle gideceğiz? Sana diyorum adam kamyon tut, kamyon.
Kamyonla tatile kim gidiyor ya?
Rahat rahat gideriz. Biz gideriz. Ne yapalım? Video çekiyoruz biz.
Kahve.
Parayı mı getir?
Hayır.
Allah Allah. Dominant bir kızım oldu. Kendi de açık giyinmiyor, beni de giydirmiyor. Ya gerçi şöyle, ben video çektiğim zamanlar fark etmişsinizdir. Ne bikini giyiniyorum, ne direkt mayoyla çıkıyorum. Mayomun üstüne havuz şortu çekiyorum. Videolarda çıkmıyorum arkadaşlar çünkü milyon milyon kişi izliyor. Ne gereği var diye düşünüyorum. Ama onun dışında da yani operayı bilmem neyi giymek hakkım.
Değil.
Sahil kenarı yahu.
Ay git.
<laughs> Zaten videoda giymem ben onu.
Asla.
<laughs> Şimdi öyle söylüyor. İki sene sonra görürüm ben onu. Şimdi utanıyor. Büyüme çağında ya, giymiyor. Ne bikini giyiniyor, ne açık mayo giyiniyor. Hiçbir şey giymiyor. Bana da giydirmiyor. Evet. Taner. Şundan arkadaşlar artık gına geldi ama alıyorum yani. Çünkü güzel yani.
Giyersin orada, yedekli.
Çok rahat oluyor. Evet bu.
Standart al.
Alayım mı? Aldım. Şu da zaten pareo. Bu da güzel. Bu çok kullanışlı. Bunu da alıyorum. Şuna ne diyorsunuz?
Elbise giyersin akşamda.
Akşamları giyerim. Bak şunu kaç senedir burada duruyor. En son beş sene önce giydim ya. Aa, niye mm yapıyorsun? Giyince aşırı yakışıyor Taner, aşırı.
Yani işte. Al o zaman. Yakışır.
<laughs> Yakışıyor.
O zaman bana niye soruyorsun?
Alıyorum. Ya niye öyle dedin? Bak bunu da beş senedir giymiyorum. Bunu da alayım mı?
Al.
Aldım gitti. Bu sene de giymediklerimi götürüyorum.
Ne yapacaksın tatilde abiyeyi?
Belki gece sizi uyutur, diskoya falan kaçarım. Dım dım tıs, dım dım tıs.
Ben de geleceğim.
Abiyeyle.
<laughs> Sen ne işin var? <laughs> Ben de geleceğim diyor.
Abiyeyle diskoya gidecek.
Ne alsam ya? Taner bana hiç yeni kıyafet almadığı için bakıyorum bakıyorum hep aynı.
Hadi abiye kuzu. Ya ne fark eder, giy bir şeyler.
Ne götüreyim ya?
Eskimedi ki onlar.
Şunu götüreyim mi? Bu nasıl?
Aa, iğrenç. Hiç beğenmedim.
Güzel.
Beğenmedim.
Beğenmemiş kızım. Kaldı.
Eskiden kalan şeylere benziyor.
Şu.
O, o cübeli falan çok kötü.
Niye ya? Bu benim klasiklerimden, her sene götürüp getiriyorum.
Al al.
Olmadı mı? Ha?
Al ben.
Alayım mı?
Ben hiç beğenmedim. Çok çirkin.
Tamam, beğenmemiş. Şunu alayım bak, iki üç senedir götürmüyorum.
O ne ya öyle delik delik?
dört beş sene önce giydim, iki sene üst üste, bu sefer alayım.
O pareo tarzı bir şey, kıyafet.
Zaten aşırı yakışıyor.
Neyse güzel. Güzel güzel. Ay sana ne yakışmıyor ki?
Ay canım kızım ya, gördünüz mü? Bak bak bak. Bunlar Ankaralık lık lık lık. O lacivertin beyazı var.
Al ya, değişik giyersin bir gün
Bir tane
Aa.
olur.
giyeyim ya. Ne var ya?
Ya çok çirkin.
Niye çirkin? Ne kadar güzel oluyor
Lina sen her
Anne
giyince.
şeye çirkin diyorsun ama ne götürecek?
aynısının beyazı. Hepsi çok çirkin. Ben ne yapayım?
E kıyafetli giysin.
Alışveriş bana yapsaydın o zaman. beş bin lirayla gün geçirme videosunda sana çıktı. Allah Allah, bir mayo aldın annene.
Pardon da o da sekiz yüz lira tuttu.
<laughs> Bak şu kırmızıyı alsam mı?
Al.
O da çok çirkin.
Lina bugün çirkinci.
Evet, Lina hiçbir şey beğenmiyor. Şunu da iki üç senedir giymiyorum.
Giy.
Bu var ya.
Bu zaten çok rahat. Onu valizime koydum, ayırın.
<laughs> Lina el koydu ona.
<laughs> Çok tatlı olmuşsun. Evet, ay Taner paraya kıydı arkadaşlar. Ve bize gözlük aldı. Deniz gözlüğü, inanabiliyor musunuz?
Ama o ihtiyaçtı gerçekten ya.
<laughs>
<laughs> İhtiyaçta kıyarım. <laughs>
Hep böyle kullanat dandikleri alırdı. Orada da kopardı bir yeri. Sonra markete götürürdü. Sonra da sahil kenarındaki marketlerde falan satıyorlar ya bunları. Oradan en dandiğini en pahalıya alır çıkardı. Çünkü oralarda çok pahalı. Bu sene uslandı ve bize gözlük aldı. Bakayım bir.
Vallahi çok güzel.
Yapıştır. Güzel miymiş?
Oo süper. Hiç su almaz bu.
Önün bulanık falan görüyor musun?
Yok bu buhar yapmaz. Özellikle ondan.
Niye yalan söylüyorsun ya? Baksana kağıtları yapışık. <laughs>
Ha, onları sökeceğiz ya Rukiye.
E onu sökmeden nereden anlıyorsun?
Sökülecek. E, çünkü üstünde yazıyor buhar yapmaz diye. Ya bunu alacağız ya Rukiye. Aldık bak, gördün mü?
Şimdi tak bakayım. Niye öyle söyledi biliyor musunuz? Bu sefer iyisini aldım. Çok iyi. Parasını da verdim demek için sırf yok buhar muhar yapmıyor. Oo süpermiş diye hava atıyor aklısına.
Ya kutunun üstünde yazıyor. Al al, inanmıyor musun?
Söz. Tamam da senin gözünde sordum ben. Önündeki kağıtla nasıl net net görebilirsin? Yalan söyledi <laughs> oradan çıktı ortaya.
Hayır ya. Bak oturuyor oturuyor.
Bakayım be.
Lap diye oturdu göz çukuruna.
Evet, gözünün birine arı sokmuş gibi oldu.
Bak bak hava almıyor.
<laughs> Oturduğu belli.
Bak.
Niye öyle gözünü arı sokmuş gibi gösteriyor ya?
Ha, yapıştı ya buralar onun için.
Benimki de aynı. Aa, arı sokmuş gibi mi gezeceğiz?
Vallahi çok iyi almışım gözlüğü. İyi ki bunu almışım.
Ay ay aman iyi ki bir şeye para verdin.
Ya içinde en pahalısı buydu.
<laughs> Bak bak bak, duydunuz mu?
Demek ki iyi. <laughs>
Para verdi diye hemen en pahalısı buyduya geçti.
Tarçına bak.
Sen ne yapıyorsun?
Yalanıyor çıkmış oraya.
Ay yok, ayağın, aa, ayağında sıkıntı mı var kızım?
Yo, temizlik yapıyor.
Temizlik mi? O kadar niye gerdirdin? Iy, parmak aralarını yalıyor. <laughs> Şii, çok özleyeceğim seni annem.
Annem ben deli gibi oy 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 oy.
Orada bir palet daha var. O neydi? Ha, o da senin.
Bu benim ama bu dehşet kas yapmak içinmiş ya. Ben benim işimi kolaylaştırsın şöyle alayım başımı denizde gideyim ufuklara diye düşündüm ama çok yoruyor beni.
Tamam, yoruyorsa alma o zaman.
Kullanmam.
Kullanmayacaksan hiç götürme.
Kullanmam. Benim kaslarım bana yeter bak. Gör.
Cep herkülü.
Bak bak. Yaklaşsana be.
Yaklaşık.
Özellikle gelmiyor, kendi yağlı ya.
Vay.
Bak.
Aferin, pazılarını da gördüm.
<laughs> Şunlar.
Oo.
Orada ayıtlayacağız bunları. Burada ayıtlayamam. Tut. Video dışı giydiğim bikinilerim.
O ne be? Anne götür onu.
Benim kıyafetlerime <laughs> karışıyor ya. Kızım alo. Bana kimse karışamaz.
Öyle mi? Karışırım ben.
<laughs> Yok ya.
Ben karışırım.
Bak bunu da bana kızım aldı. Ay kızım. Teşekkür ederim annem. Bak kapalı ya, seve seve aldı. <laughs> Niye böyle oldu bu çocuk arkadaşlar ya? Bu yaş grubu hep böyle mi?
Bak bak, bunları yeni aldık ya.
Şunlar havuz şortlarım. Neyi?
Bunları işte, şunları.
Ha doğru. Üç tane.
Üç mü üç?
Üç mü üç? <laughs> Üç tişörtle yırttım. Bir de içeride dört.
Deniz gözlüğümü de hesaplar mısın? O en pahalısı.
<laughs> Ver şu kredi kartını. Daha vaktimiz var. Ben gideyim bir alışveriş yapayım. Ver.
O tatilde yaparsın artık eksiklerini.
<laughs> Yapacağım. Yapacağım, göreceksin. Doğruyu söyle. Sen mi fişfikliyorsun çocuğu? Onu giydirme bunu giydirme diye.
Hayır, vallahi kendi söylüyor.
Doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum.
Gerçi ben Taner'den hiç görmedim ki. Yok o açık onu giyme, bu açık bunu giyme dediğini. Bu çocuk kime çekti ya?
<laughs> Senin gibi.
Ne bu böyle ya? Şimdi pareyolarıma gelelim. Şu bir pareyo. Bu ikinci pareyo.
E daha demin de ayırmıştım bir sürü.
Onlar da pareyo. Üç tane de burada var. Evet.
Doldu valiz.
E ne yapalım?
Sadece
Denize gidip gelirken ne giyineceğiz?
deniz kıyafetlerini de doldurdun.
Dur, pareyolara devam edelim. Üç pareyo daha koyarsam pareyolar tamam.
Ne zor iş ya.
Şuraya sirkeli su koymuştum. Getirsene Taner. Unuttum bak onu içmeyi.
İç iç şifa.
Tatile giderken hep içiyorum arkadaşlar, nazara gelmeyeyim diye. <laughs> Beni öyle gören nazar ederken gözlerden koruyayım kendimi. Maşallah, subhanallah. <laughs> Yiyip yiyip tatile son bir gün kala zayıflamaya çalışan ben. Ama benim iştah gitti ya, eskisi gibi değil. Yazın ben yiyip içemiyorum çok fazla.
Sıcak çünkü.
Ödeme ödem fazla gördüğünüz varsa eğer. Fazla gördüğünüz bir şey var mı?
Yok.
Ne, ne var bak sıfır, doksan, altmış, doksan maşallah. Sirkeli suyumu da içtim, nazar mazar değmez. Taner sen içmiyorsun. <laughs> Nazar değmiyor mu sana?
Değmiyor bana. Fazla var zaten.
<laughs> Yağlara nazar değmiyor, kaslara değiyor. Havluları senin valizine koyacağım. Her zamanki gibi.
Tamam. Koy.
Şu iki tanesi bizim. Lina'nınki kendi odasında. Allah gömü.
Maden.
Gömü madenim burada. Bu benim klasik, en sevdiğim. Çok güzel koruyor. Bunu buna koyalım. Nasıl?
Güzel.
Efso. Bu sene de biraz hiç takmadıklarımı takayım ya. Dur. Şu ne? Bu da polis gibi ya. Götüreyim mi?
Eh.
Yok ya. Şunun da modası geçti galiba değil mi?
Güzel.
Ama yakışıyor. Bak.
Evet. Evet.
Bak. Yeşil.
Nasıl?
Güzel.
<laughs> Niye öylesin ya? Güzel, güzel. <laughs> Kıskanç.
Ne diyeyim ya?
Kıskanıyorsun. <laughs> Şu. Bak bu şık.
Evet. Bu da güzel.
Bunu ne zamandır takmıyorum. Güzel mi?
Güzel.
Bunu götürüyorum.
Götür.
Bir tane arabada var. Onu çok seviyorum. Kırmızı dediğin şu mu? Bunu mu götüreyim? Bu da korumuyor ki ya.
Evet, onu da götür.
Yanlardan şey alıyor.
Korumuyor mu çok ki güzel oluyor.
Güzel mi?
Güzel.
Tamam. Bunu da alalım. Yetmez mi bu kadar? Bunu da aldığım gibi öylece duruyor. Hiç takmadım ya. Teleskop gibi hissediyorum kendimi bununla.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Yakıştı mı?
Yakıştı.
Ya. Götüreyim mi?
Götür.
Ay hadi götüreyim.
Allah nasıl sığacağız ben merak ediyorum.
Tamam. Şimdi şu bir şeyimin şortumundu galiba. Bunu alalım. Taner. Dyson'ın yenileri çıkmış Taner.
Ya bir git ya başımdan.
Bıktı adam Dyson almaktan. Her yer Dyson.
Vallahi doldurdu ya.
Ama yeni bir şey var. Harika bir başlık. Şöyle tutuyorsun, üstten tutuyorsun.
Tam başlığını alabilirsin.
Üstten tutuyorsun, dümdüz yapıyor ya.
Başlığını al.
Bana onu al.
Tamam.
Tamam, söz mü?
Söz.
Tamam. Aa bak orası kaldı. Hii, çok güzel şapkalar var.
Şapkaları. Bir de hiçbir şey almıyor diyorsun benim için. Şapka doldurdun oraları.
İki şapka aldın diye bana söylenme.
İki mi?
<laughs> Yani bak yeni şapkalar aldım.
Şu an üç tane tuttun.
Nasıl?
Şapkacı.
Nasıl oldu?
Güzel.
Sepet kafa. Hiçbir şey görünmüyor.
Meksikalı.
<laughs> Çok mu uzun oldu bu da böyle yandan?
Ay güneşten şikayet ediyorsun ya.
Hiçbir şey görünmüyor gibi. Ama arkadaş Antalya'ya gidiyoruz. Nasıl şikayet etmeyeyim? Cayır cayır yanıyor. Ay şuna bayıldım bak. Nasıl?
Güzel.
Bana da nasıl yakışıyor ya Rab? <laughs> Çok güzel olmadı mı?
Güzel.
Ya sadece güzel diyor ya.
Harikasın.
Bir karıma bak, güzelliğe bak falan desene.
Güzelliğe bak maşallah. Tü tü tü.
Kıskanç ya. Koy bunları da.
Ya neyi kıskanayım ya? Şuna bak, bir sepet çanta var gitti bana dünyanın parasını şey aldırdınız. Şapka yok diye.
Ne yapayım? Yok diye aldırıyorum. Var desem almıyor. Ay Lina'ya şapka buldum. Bak iki tane. İyi ki açmışım.
Ah benim de şapkam var bak orada.
Şu plaj çantası.
Bak bunu da yeni aldı. Cimri, bana cimri diyordu.
<laughs> Almışım gerçekten de ya.
Ne oldu?
Zannediyorum ki bir tane tişört aldı bana. Şu da makyaj valizim.
Valiz valiz makyaj gidiyor. Şuna bak.
<laughs> Makyaj değil, cilt bakımı kıyafetleri. Cilt bakımı kıyafetleri mi? Cilt bakım malzemeleri. Gidecekleri şurada biriktireyim. Hepsini çıkardıktan sonra yerleştireyim. Burası pantolon, götürmem.
Öyle kenara yani.
Götüreceklerimi şurada biriktireyim. Dur bakalım. Bak şunu götüreyim, bu güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Kalsın. Şunu da götüreyim.
Yandık biz.
Şunları da götüreyim.
Ya nasıl sığacak ben onu merak ediyorum.
Sığar sığar, dur sen. Şunu da koyalım.
Toptan götür orayı o zaman.
Şunu da götüreyim dur. Bunu bir şortumla takım yapıyorum. Güzel oluyor.
Yığdı.
Böyle.
Nasıl girecek bu valize ya bu kadar eşya?
Onda o değil ki sadece. Bir de onun küçüğü var. O da benim.
Yok ya, ben ne alacağım o zaman? Ben hiçbir şey almayayım.
Ya alma, neyim var?
Bir tişört, bir pantolon, bir şort gideyim.
Yeter.
Allah Allah.
Erkek adama ne gerek varmış? Gerek var mı?
Yok tabii canım, biz insan değiliz.
Yok tabii. Ya. <laughs> Bir jilet, bir şort, bir terlik bitti. Gel.
Şortlarını almayacaksın mı?
Şortlarımı onları almayacağım. Aa bak pijamalarım. Şu üç.
Üç mü?
Evet.
Of.
Üç set burada var.
Daral geldi bana ya.
Bir de şöyle penyeli alayım, dört.
Ya yeter yeter. E, o kadar şapkam var, bir de onları mı aldın yani?
Evet. Nasıl?
Dolaşabilecek misin gerçekten ya?
Güzel değil. Niye dolaşmayayım canım? Yeni akımı ben başlatıyorum. Budur. Bak bunu hangi ülkede herkes geziyor böyle? Hangi ülkeydi o? Bir ülkede herkes böyle geziyor. Çin mi, Japonya mı?
Çin, Kore falandır herhalde.
Evet oralarda. Burada hemen aa diye gülmek konusu oluyor.
Komik Tunç.
Neresi komik yahu? Ne güzel elinde bir şey taşımadan işte sana şemsiye. Ben bununla denizde yirmi dört saat çekeceğimiz zaman bununla girerim. Lina elimden kapar mapar diye bir tane de kırmızısını istedim. Alırsa ötekini ben takarım.
Bana yine bir şey yok yani.
Sen ne yapacaksın?
Vallahi ben bir şortla gideceğim herhalde. Şortla geleceğim. Çünkü yer kalmadı bana.
Her şeye sen ne yapacaksın Taner? Ne gereği var? Ben erkek olsam <laughs> hiç yani. Bir şort bir terlik tamam. Bak bu da çok güzel. Bunu da götüreyim.
Götür.
<laughs> Deme deme.
Artık bir şey demiyorum sana.
Bir şey denmez. Şu crop. Bir body daha.
Daha çıktıkça çıkıyor.
Ve bir body daha.
Bir de diyorsun niye almıyorsun bir şey ya?
Neyse şunu bırakayım hadi. Tamam tamam. Şunu da alıyorum.
Allah lütfettim, bir tane bırakmış.
Şunu bırak. <laughs> Bak bunu bıraktım. <laughs> Her şeyi götürdü diyemezsin. Bak bu set. Şu beyaz şortumu alayım. Şu eteğimi alayım.
Minnoş minnoş ya.
Minnoş minnoş. Şu şortumu alayım. Bu şortumu alayım.
Bitti, çekmeceyi al bari, bir çekmeceyi.
Bu şortumu da alayım.
Komple koyalım ya.
<laughs> Şöyle koy.
Uğraşma yani.
Daha düzenli götürürüz. Çekmeceyi şöyle arabaya koyamaz mıyız?
Tabii.
<laughs> Ah!
Öne bağlarım ben.
Arabanın üstüne bağlasana iple. İki çekmece bağlasan tamamım ben. Şunu da alıyorum eteğim. Mini minnok bir balon etek. Bir de bunu alayım. <laughs> Ama bak bunu bıraktım.
Evet. Uh, yazın arkadaşlar, siz de böyle mi gidiyorsunuz tatile?
Evet. Tabii benden daha fazla gidiyorlardır. Yazın arkadaşlar. Buradan gidecek bir şey yokmuş zaten, tamam.
Tamam, yok orada bir şey, yok yok. Bence bitti.
Ya bu kadar mı?
Ya ya bu kadar mı dediğine bak.
Aa, bu kadarla mı gideceğim?
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Ya.
Benle dalga geçiyor ya.
Şunlar şortlar.
Evet, doldu valiz.
Şöyle koyalım.
Bunlar nereye girecek? Nasıl yapacaksın?
Vallahi şort, mayo paraya koydum bitti.
Yani senin işin zor.
Bunlar nereye girecek? Dur ben şunları bir katlayayım, çaresine bakacağız. Dur bakalım.
Orada da var daha daha.
Kapanacak mı sence bu?
Kapat şimdi.
Her sene aynı problem.
Kapat, ben onu kapatırım.
Valiz kapandı mı kapanacak mı? Nereye süper?
Sen al, ben kapatayım onu.
Hadi bakalım valizi.
Vallahi biraz daha var, bir şey koyalım.
Hadi canım.
Şuradan koyacağım var mı?
Ciddi misin? Gördün mü? Her zamankinden azalmışım, gördün mü? Biraz daha var diyorsun.
İyi. Başarılı.
Aferin bana be. Oh be, benimki hazır.
Bunu götürüyoruz dışarı.
İlk defa bu kadar erken bir saatte valiz hazırladım arkadaşlar. Saat daha sekiz. Şimdi şu makyaj çıkarma. Şu da cilt temizleme. Saç spreyi, gece saç spreyi, güneş serumu, kremler. Bu da saç, koltuk altı rolonu, güneş kremlerim.
Bunun birini al yeter. Bir tane yetmiyor.
Tamam, bir tanesini alayım. Bir tane de diş ipi alayım. Ojeler burada ama gömülü inada. Yenilerin hepsini toplamış. Atletlerini çoraplarıyla <laughs> birleştirmiş çekmeceyi. Olduğu gibi orayı oje, dudak kalemi bilmem ne süs çekmecesi yapmış, çamaşır çekmecesini.
Tamam, onu oradan alırsın o zaman.
Onu oradan aşırmam lazım. Dur, orada güneş kremim vardı, onu da alayım bari.
Bir şeyler götüreceğim gibi, o yüzden bekliyorum.
Şöyle. İkisini alayım. Bak bir tane de şundan alalım. Burada varmış güneş kremlerimiz ya.
Var mı sen ne diye aldın boşuna bak.
Biz yok diye aldık. Bak şu da güneş sonrası.
Evet onu al, Lina'ya süreriz.
Evet, bunu al. Bronzlaşmak ister miyiz? White ten, bak beyaz ten diyor. Şunu alayım.
Sivrisinek bilmem ne şunu götüreceğim.
Ha onu al kızım, o önemli.
Sivrisinek. Bizim orada da vardı sivrisinek. Niye görmedik, almadık? Gel.
Ya beş tane güneş kremiyle gidiyorsunuz tatile ya. Öyle.
Sivrisinekler burada kalmış. Şunlar şampuanlar.
Benimkini de al bari. Ne yapıyor?
Böyle.
Doldurdu ya. Bir valizde.
Dur daha ne? Daha dur.
Bir valiz de buradan çıktı ya. Ha, harbi ben kamyonet.
Giderek artıyor. Kızın da büyüyor. Daha sen kızının neleri var bir görsen. Ona da video çekeceğim şimdi. Onunki de yarın kendi kanalında yayında olacak arkadaşlar. Prenses Lina T V kanalında. Serum, gece kremi, kirpik serumu, rujum, göz kremi.
Doldur doldur.
Bir vücut losyonum vardı şöyle. Heh. Şunu da alayım. Bu sefer kesin bir şeyler unuttum, hissediyorum. Bir çanta daha yaptım. Bunda da ilaçlar, banyo eşyalarının eksikleri falan yaptım. Üstüne şapka koyacağım. O yüzden hepsi, hepimizin şapkasını getirdim. Senin bir tek bu. Vallahi mı?
E yeter, ne yapayım şu an?
Tamam, Taner'inkini koyarak başlıyoruz. Oldu mu, küçük mü?
Bu, bu çok çirkin.
Neresi çirkin? Çok güzel olmadı mı? Çok güzel kızım.
Bakayım. He, alalım tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam, güzel. Şunu tak.
O zaten oluyor ki.
Tamam. Ay o çok güzel.
Bunu da takacağız.
Şunu da götür, tamam. Burada da var hala. Hala var. Aç bakayım.
Bu gidecek.
Evet, bunu giyersin. Bunu yolculukta mı giyeceksin?
Evet, onu yolculukta yiyeceğim.
Tamam. Şu, onu götürmene gerek yok.
Bunu alacağım.
Oluyor mu bu sana?
Niye? Oluyor.
Ha, oluyorsa tamam, bu ikisini götür.
Bu e, bu bundan daha büyük. Tamam öyle.
Bu ev terliğin olsun.
Şurada mavi ayakkabım var, bunu götürelim.
Bence bunlar sana yeter Lina.
Şu kırmızı da var, bu da açık.
Tamam, hadi onu da al. Şimdi şunları denizde ya da odada giyerim ben.
Evet, bir valiz de ayakkabıdan mı yapacaksın Rukiye?
Şöyle ya.
He?
Ne yapayım ya, ne yapayım?
Minibüs al, minibüs alalım, arabayı değiştirelim.
Sana söylüyorum, değiştir.
Gerçek diyorum bak.
Şu götüreyim mi?
Anne sana kamyonda sığmaz.
Yani.
Şu rahat bak, şunu götüreyim. Bak bu da çok rahat.
Giyeceklerini götür Rukiye. Beyazları da al, orada beyaz var.
Şunu mu?
Evet, bunlar da güzel.
Tamam, bunu da götüreyim.
İki.
Bak orada şeyler var, bejler var, onları al.
Şunları mı alayım?
Aha, o bejler
Yedi
Şunu
güzel.
oldu.
koyayım.
Yedi oldu.
Yeter.
Yettiği yere kadar ya.
Bence şunları çıkar anne.
Bence de biraz da idareni et ya.
Anne bence şunları çıkar ya. Şu yeşil
Şunu mu?
O plaj için yavrum ya.
turuncuları. Ben hiç...
Plaj o plaj.
Ay şunu plaja giyersin.
<laughs> Çocuğum zevkli ya. Kızım bu plaja giyilir mi bu plaj?
Anne o ne öyle çok çirkin görünüyor.
Hah, bir de şunları al bak.
Topuklu. Hangisini?
Hah, şunlar tam.
<laughs> Hayır be. O ne balkon terliği.
Tamam işte.
Hayır abart.
Şu turuncular da güzel.
Bence yeter.
İstiyorsan al.
Hadi bir de bunu alayım. Huhu.
Tamam yeter.
Tamam güzel. Sen de al. O valize koyalım.
Ben alayım, benimki basit ya. Al bir.
O ne ya? Deniz kenarında mı giyeceksin onu?
Akşamları bu ya.
Yok artık. Ya terlikle gezer.
İki.
Ne yapıyor bu ya?
Üç. Bir de şu terliklerim dört. Yeter.
Bir... Bu kadar rahat bir adam görmedim hayatta ya. Böyle bir şey yok.
Aa dur, şurada bir şapkam vardı, onu alayım. Şu şapkamı da alayım.
İyi hadi bak. Bir tane var şapkam deyince üzülmüştüm. Üç tane de burada varmış. Niye yalan söylüyorsun?
Ha, Fenerbahçe şapkamı da alayım.
Ay onu alma.
Ay onu alma. Allah aşkına.
Niye ya?
İstemiyorum.
Ben de istemiyorum. Tamam bunları da götürüyoruz ve konuyu kapatıyoruz. Taner sen de kendininkileri al. Benimkileri en üstüne koyalım. <laughs> Benimkiler ezilmesin. O da gitmiş benimkileri alıyor.
Ya bir götürelim de seninki benimki mi var?
Benimkini en üste koy. Şükür benimki bitti. Ay mum götüreceğiz. Mumları unutturmayın. Orada ne çekeceğim biliyor musunuz? Elektriksiz bir gün geçirmek.
Oo süper.
Arkadaşlardan birkaçı yazmış.
Hostage.
Benim çok hoşuma gitti. Bence değişik bir video olur. Bir de şey çok istiyorlar. yirmi dört saat uyumama challenge.
Yes!
Tatildeyiz ya. Ben sizi uyutmanın yollarını bilirim ama. <laughs>
Ha, ben uyumam ki.
Ben söz veremem.
Görürsünüz o şır şır su sesleri, ayranlar, yoğurtlar, sizi uyku getirecek ninniler.
İçmem.
Benim zaten öyle güzel bir ninnilerim var ki sizi öyle bir uyuturum ki.
Ay anne o Rusça olanı söyleme gözünü seveyim ya.
<laughs> Niye annem çok güzel. Oy lu lu li lu li.
Otur Lina.
<laughs> Kulaklarını tıkıyor. Otur anneciğim, ihtiyaç var sana.
Hostage.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hostage. Taner sen otur, anında yapışır hepsi. Babana söyle de yeni bir valiz alsın çocuğum. Bu da Linaca. Ne dedin kızım şimdi?
Gidip anneme valiz alır mısın?
Alırım alırım.
Sen de Taner'ce cevap ver.
Handidi mındidi.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben güzel bir kahveyi hak ettim. Kahvemi alayım, keyif kahvemi içeyim. O arada Taner kendi valizini hazırlar. Sonra da Linoş'un valizini hazırlayacağız. O zaman bu demek oluyor ki bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Ya ben bu video sonlarını hiç sevmiyorum. Kapatmasak.
Tamam, şimdi seninkine geçeceğiz.
Ha o zaman tamam. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Of sizi çok seviyorum.
Görüşürüz. Yarın da benim kanalıma e, saat dokuz buçukta valiz videom geliyor. İzlemeyi unutmayın. Oy.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Allah.